Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi ve ilk emri Alak suresi 1. ayet. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Kimilerine göre kitap okumak, kimilerine göre kutsal kitaba akıl erdirmek ve kafa yormak, kimilerine göre ortada henüz kitap olmadığı için oku değil, yaratan Rabbinin adıyla söyle manasına gelen ikra. Türkiye'de kaç Müslüman var? Bütün Müslüman kardeşlerimiz, hepiniz okuyun. İnandığınız dinin kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'i kaç kez anlayacağınız bir dille okudunuz? Şöyle başından sonuna kadar, ders çalışır gibi, not alarak, akıl erdirerek. Düşünmüyor musunuz? Hiç akıl erdirmez misiniz? Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde geçen düşünmek ve akıl erdirmekle ilgili onca cümle varken siz hala Kur'an-ı Kerim'i anlamak herkesin harcı değil. O mukaddes kitabı ancak alimler, ilahiyatçılar anlar. Bizlere onlar anlatır. İnancıyla mı yaşıyorsunuz? Adının Allah olduğuna inandığınız ya da inandırıldığınız Tanrı, Müslümanlara düşünmez misiniz, akıl erdirmez misiniz sözlerini sadece alimlere, peygamberlere, ilahiyatçılara, hacılara, hocalara mı göndermiş? Eğer bu cümleler sadece alimlere gönderildiyse sizin korkacak bir şeyiniz yok. Ne yaparsanız yapın, ne günahı işlerseniz işleyin, cennetliksiniz. Yani Kur'an'ın emir ve yasaklarından muafsınız. Ya da inandığınız hoca size nasıl bilgiler veriyorsa o bilgilerle yükümlüsünüz. Yok, eğer hepiniz kutsal kitabınızı okuyup anlamakla sorumluysanız, yani akıl erdirmeyle ilgili cümleler herkese gönderilmişse sen ne yapıyorsun? Kutsal kitabın olan Kur'an-ı Kerim'i kaç kez okudun Türkçe mealiyle? Nasıl okuyorsun peki? Kur'an-ı Kerim'i okumak sevaptır deyip mevlüt okur gibi düşünmeden dümdüz mü okuyorsun? Yoksa bana Kur'an-ı Kerim'i okumak emredildi. Ömrümde bir kez bile olsa şu kutsal kitabı başından sonuna kadar bir okuyayım da Müslümanlık görevimi yerine getireyim. Üstümdeki şu yük de kalksın. Niyetiyle mi okuyorsun? Sana doğuştan öğretilen bir dini hakkını vererek öğrenmeden iman ediyorsun. Aslında inandırılıyorsun. Farkında mısın? Aklını kullanmıyor musun?
Hakkında çok fazla bir şey bilmediğin, belki de hiç bilmediğin ve sana birilerinin bu böyledir diye öğrettiği bir şeylere dayanarak içinde sağlam bir inanç oluşturulmuş. Bu senin beyninde bir şeyler uyandırmıyor mu? Hristiyan, Yahudi, Hindu ve Budist olanlar da senin gibi dini bütün bir dindar olarak yetişiyor. Birçoğu kendi kitapları ya da dinleri hakkında hiçbir şey bilmeden inandırılıyorlar. Şu an bir Müslüman ailede değil de bir Yahudi ailede doğmuş olsaydın, dinini sonuna kadar savunan bir Yahudi olacaktın. Yani Maide suresi 51. ayette yazdığı üzere, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin denilenlerden olacaktın. Bunu hiç düşünmedin mi? Senin inandığın ve adının Allah olduğuna inandırıldığın Tanrı, Maide suresi 48. ayette, Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat size verdikleriyle sizi denemek istedi. Maide suresi 51'de, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin derken ne demek istiyor? Hiç düşündün mü? Araştırdın mı? Yani bütün Hristiyanlar ve Yahudiler şu an Allah'ın imtihanında. O imtihanda olan Yahudi ve Hristiyanlardan kaç tanesi Müslüman oldu? Onların Müslümanlığa geçmesi için dünya Müslümanlarına baktığında nasıl bir sebep görüyorsun? Böyle bir imtihanın adaletini hiç düşündün mü? Nasıl adalet bu? Kamer suresi 17. ve 22. ayette "Andolsun ki Kur'an'ı düşünülsün diye kolaylaştırdık. Düşünecek yok mu?" derken milyonlarca insanın akıl erdiremediği Kur'an'a yönelik binlerce soruyu hacılara, hocalara, alimlere neden sormak zorunda kalacaklarını düşünmedin mi? Bu nasıl kolaylaştırma? Hiç aklını kullanmadın mı? Biz ilahiyatçı olmayanların aklı ermiyorsa bile bu kolaylaştırılan kutsal kitap ayetlerinin tefsiri söz konusu olduğunda neden o kadar okuyup üfürmüş olan ilahiyatçılar, alimler birbiriyle ittifak yapıp aynı görüşü paylaşamıyor? Hiç düşünmüyor musun bunları? İnandırıldığın ilah, dost edinmeyin dediği Hristiyan ve Yahudileri bugün dünyanın yöneticileri konumuna getirip de Müslümanları açlıktan, sefaletten sürünen ve adeta Hristiyan dünyasının kölesi haline sokan bir dünya düzenine nasıl müsaade ediyor? Hiç mi düşünmüyorsun? Müslüman ülkeler başta olmak üzere bugün dünyadaki birçok kadın koca şiddetinden hayatını kaybederken bu şiddete şahitlik eden çoluk, çocuk, alt üst olmuş psikolojileriyle berbat bir hayat yaşarken adının Allah olduğuna inandığın Tanrı, kocasından dayak yiyen ve kimisi de bu dayakla hayatını kaybeden milyonlarca kadına yardım için kadınlara asla şiddet uygulamayın gibi bir ayeti, bir tanecik ayeti niye göndermemiş? Hiç düşünmedin mi? İnandırıldığın Allah, çocuğunun gözü önünde dayak yiyen anneyi korumak için bir ayeti bile çok görürken, maşallah, Ahzab suresi 50. ayetinde biricik peygamberine hangi kadınların helal olduğunu anlatmak için en ince ayrıntısına kadar tarif etmiş. Bu seni düşündürmüyor mu? İnandırıldığın ilahın kadına ve çocuğa yönelik şiddeti önleyici tek bir ayet bile göndermediğini ama buna karşın Nisa suresi 34. ayette baş kaldırmasından endişe ettiğiniz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarda yalnız bırakın ve onları dövün emrini milyonlarca erkeğin gönül rahatlığıyla ve sorunsuzca uyguladığını görmüyor musun? Bırak bizim ilahiyatçılarımızın o kelime dövmek değil, evden göndermek açıklamalarını. Koskoca bir ilah ya, kainatın muhteşem zekası olduğuna inandığın bir ilah. Bu kadar önemli bir konuda hangi kelimeyi ayetine yazacağını ve o kelimenin nasıl anlaşılacağını düşünmedi de bizim ilahiyatçılar bunu fark etti. İnandığın Allah bu kadar mı düşüncesiz, bu kadar mı geleceği görme yetisinden uzak? Hayır hayır, İslam böyle bir din değil. İslam'ı yanlış yorumluyorlar. Siz de yanlış yorumluyorsunuz. Bile bile ayetleri cımbızlayıp çarpıtıyorsunuz, iftira atıyorsunuz diye naralar atıyorsun. Sosyal medyalarda yorumlar yapıyorsun. Madem İslam böyle bir din değil, sen bu ayetlerin doğrusunu araştır. Öğret bize. Allah, kadından iki kat güce sahip olan ve kadına kuvvetli bir tokadında kadının beyninde kanama gerçekleştirebilecek güce sahip olan erkeğe hangi ayetinde kadına vurma, kadına çocuğa şiddet uygulama demiş? Oku, bana da öğret, aydınlat beni. Aydınlat ki karısını döven en cahil adam bile okuduğunda hemen anlayabilsin. Ben de öğreneyim ve diyeyim ki gerçekten de ben İslam'ı yanlış öğrenmişim. Karısına tokadı indiren adama bu dünyada Allah'ın verdiği bir ceza hükmü olduğu gibi öte dünyada da o adamın yatacak yeri yok. Kur'an'da yazıyor. Falanca alim söylememiş, filanca halife söylememiş, bizzat kadını yaratan Allah söylemiş diyeyim. Ülkemizde son yıllarda şahit olduğumuz ağaç katliamı hiç ulaşmadığı seviyeye ulaştı. Yangınların bile neden çıktığını bilmeyen yok. Binlerce zeytin ağacı katledildi. Bazılarınız, bunlar gerçek Müslüman değil, naraları atmaya devam etsin. Hadi sizinle birlikte bir kampanya başlatalım. Hele şu Arap şeyhlerine peşkeş çekilen ağaçlık alanları koruma altına almak için, lüzumsuz ağaç katliamını önlemek için yazılmış olan Kur'an ayetini bulup sosyal medyada paylaşalım. Ne dersiniz?
Peygamberin kıyametin kopacağını bilseniz bile bir fidan dikin hadisinden bahsetmiyorum. Bunca kainatı, gezegeni ve bu gezegende hem insanlar hem de hayvanlar için inanılmaz öneme sahip olan ağaçları yaratan koskoca ilah, yarattığı bu kadar ağacı korumak için bir ayet göndermiş olmalı değil mi? 600 sayfalık kitapta onca ayeti tekrar tekrar yazdırırken ağaç katliamını önleyen bir tanecik ayeti göndermiştir herhalde. Hadi Müslüman kardeşim, bul o ayeti de ağaçlık arazileri 3 kuruş paraya peşkeş çeken bürokratlara ver Allah'ın cevabını. Ney? Yoksa Allah kendi yarattığı ağaçların korunmasına ya da sayılarının muhafaza edilmesine yönelik tedbir amaçlı dahi olsa ayet göndermemiş mi? Nasıl olur? Senin bahçeli bir evin olsa ve kiraya versen, kira sözleşmesine yazmaz mısın? Bahçedeki ağaçların bakımının sağlanması, eve düzgün bakılması gibi anlaşma şartları koymaz mısın? Koskoca bir ilah, yarattığı kuşların ve birçok hayvanın tek yuvasının, insanların adeta akciğeri görevi gören eşsiz canlıların, müteahhitlerin hırsı uğruna hor görünmesini önlemek için bir ayet dahi göndermez mi? Adının Allah olduğuna inandığın ilah bu kadar mı fikirsiz, bu kadar mı aciz? Yoksa yorumlarını izlediğin ilahiyatçıların Allah'ın kolaylaştırdığını söyledikleri kitaptan ağaç katliamının önlenmesi için gereken sonucun çıkarılması adına sana hiç ilgisi, alakası olmayan bir sürü ayet okuyup matematikteki olasılık hesabı yapar gibi dolaylı yollardan sonuç çıkaracağın bir yol mu tarif edecekler? Aklını kullanmıyor musun Müslüman kardeşim? Bugün İslam dünyası bir sürü dini cemaate ve tarikata ayrılmış durumda ve üstelik hepsi birbiriyle kavgalı ve hiçbirisi birbirini sevmiyor. Birinin gittiği camiye öteki Müslüman gitmiyor. Dahası bütün bu sınıflar, cemaatler ve tarikatların büyük kısmı birbirlerini kesip işkence ederek öldürüyor. Adının Allah olduğuna inandığın ilah, Maide suresi 38. ayette hırsızlık eden kadın ve erkeğin ellerinin kesilmesini emrederken, bugün sırf Alevi diye Allah'a inanan, tekrar ediyorum, Allah'a inanan bir kızcağızın ırzına geçip onu öldüren ve kendine Müslüman diyen mahlukatların çükünün kesilmesini emreden bir ayet göndermiş mi? Okudun mu kutsal kitabını? İnandırıldığın ilahtan geldiği söylenen kutsal kitabın adaletini araştırdın mı hiç? Yoksa sen bu dine inandırılırken bu dünyada hesabı görülmeyen birçok şeyin hiç görmediğimiz öte aleme bırakıldığını mı anlattılar sana?
Belki de doğrudur Müslüman kardeşim. Bugün ultra lüks bir Müslüman dindar ailesinde doğan bir erkek, lüks içinde yaşarken bol parasıyla da fakirlere bol bol yardımda bulunup bol bol sevaba girecek. Sense Allah'ının imtihan için verdiği fakir fukara hayatı içinde debelenirken bırak birilerine maddi manevi yardımda bulunarak sevaba girmeyi, gününün 12-13 saatini düşük ücretle çalışıp eve yorgun argın gelip uyuyakaldıktan sonra ve hayatını bu şekilde geçirdikten sonra ömrünü tamamlayacak ve öte aleme gittiğinde dünya hayatında ultra zengin yaşayan Müslüman kardeşinle fakir fukara hayatı yaşayan sen cennetin hangi köşesine yerleşeceksin? Belki de o zengin kardeşin bol parasıyla çok insana ve aileye yardımda bulunduğu için binlerce ailenin evine ekmek götürdüğü bir iş potansiyeli sağladığı ve bunu devam ettirdiği için, yani o ultra lüks ailenin kucağında doğduğu için cennetin daha güzel yerine yerleşecek. Sen sadece ailenin karnını doyurup çocuk yetiştirdin. Parayı kötü amaçlar için ve sadece çıkarı için kullanan zenginler de var. Fakat iyi kalpli bir zengin Müslüman adamla iyi kalpli fakir Müslüman adam aynı sevabı alabilir mi? Düşündün mü? Belki diyeceksin ki o zengin kişinin işleyeceği sevapla benim işleyeceğim sevap Allah katında aynıdır. Olabilir. Bir zenginin parasal durumuna göre 50 kişiye yardımda bulunmasıyla senin sadece aileni geçindirmen Allah katında belki aynı hesaba geliyor. Sen böyle devam et. Zengin Müslüman kardeşim de böyle devam etsin. Hiç görmediğimiz öte aleme gittiğinizde aynı cennet katına yerleşirsiniz. İkinizin arasındaki tek fark ise dünya hayatı içinde senin fakirlikle cebelleşmen, zengin Müslüman kardeşinin ise dünya hayatı içinde bol parayla, lüks ve sefa içinde yaşamış olması olur. Ya inandığın din gerçek değilse, öte aleme gittiğinizde seni hiç inanmadığın, haberdar olmadığın bir durum karşılayacaksa, zengin Müslüman kardeşinle senin arandaki fark ne kadar olacak biliyor musun? Dünyalar kadar. Sen boş vakitlerini dinlenerek geçirmek yerine ek iş yaparak, biraz daha para kazanmak için çareler arayıp hamallık yaparak geçirirken, zengin arkadaşın boş zamanlarını lüks tatil beldelerinde şezlonglara uzanarak geçirdi. Dünyanın en güzel şehirlerini gezdi. Tatmadığı lezzet kalmadı. Sense sefalet içinde süründün ve bu sefalete haksızlık veya adaletsizlik deyip bu düzeni değiştirmek için en azından çocukların ya da torunların için bu düzeni değiştirmek adına bir şeyler yapmak yerine kaderim, imtihanım deyip öylece yaşantına devam ettin.
Zengin insanların küfre düşmeleri, şeytana hizmet etmeleri daha kolay. Onların durumu daha kritik değil mi? O kadar parayla şımarırlar. Ya fakir insanlar? Fakir insanların da cehalete saplanmaları ya da parasızlık yüzünden sırf para kazanmak için ahlaksızca ve insanlık dışı işlere girmeleri kolay değil mi? Hele bir de ergen çocukların varsa, şu durumda fakirin yoldan çıkması, zenginin yoldan çıkmasından daha mı zor? Düşünmüyor musun Müslüman kardeşim bunları? Kur'an'ın deyimiyle akletmez misin? İmtihan saçmalığını sana neden yutturmaya çalıştıklarını fark etmiyor musun? İnandığın kutsal kitabın yarıdan fazlası geçmiş peygamberlerin yaşamını anlatıyor. Onlar şöyle şöyle yaptılar. Biz de onlara karşı şöyle yaptık. Onlara şunu şunu dedik. Onlar da bize şöyle dedi. Sırt çevirdiler. Onlar peygamberimize şunu şöyle dedi. Biz de peygambere dedik ki onlara şöyle söyle. Yapmazlarsa onların hesabını bize bırak dedik. Şunu dedik, bunu dedik, şöyle yaptık, böyle yaptık. Müslüman kardeşim, dost edinmememiz emredilen milletler, bugün hem yazılımda, hem robotik teknolojide, hem ilaç üretiminde, hem enerji kaynaklarının kullanılmasında ve hem dahası dünyayı değiştiren, yöneten, geliştiren işlerle meşgulken sen, inandığın kutsal kitabının yarıdan fazlasını meşgul eden ve şu an hiçbirimizin bir yarasına merhem olmayan tarihi olayları, şu şunu yaptı, bu bunu yaptı, biz de böyle yaptık gibi mahalle dedikodusu anlatır gibi, masal anlatır gibi anlatan bir kitapla zaman geçirip kafa yoracaksın, anlamaya çalışacaksın. Akletmiyor musun? Hala mı sorgulamayacaksın? Seni anlıyorum. Ben de bir zamanlar senin gibiydim. Anamdan, babamdan öyle gördüm. Okullardaki öğretmenlerimizin çoğu ise tam bir dinciydi. Dindar demiyorum bile, dinci. Benim de beynime öyle kazınmıştı. İslam, yeryüzünün tek gerçek dini. Yobazlar bizim dinimizi kirletiyorlar. Bu inanç sapasağlam oturmuştu beynime. Eninde sonunda sen de göreceksin gerçeği. 1400 yıl öncesinin çöl Araplarının hayalleri ve arzularıyla kurulmuş olan cennet ayetlerini okuyacaksın ve yine o dönem Araplarının geleneklerine uygun şekilde yazılmış olan ayetleri şu zamanın medeniyetine uyarlamaya ve ardından kafanda oluşan soru işaretlerine cevap aramaya başlayacaksın.
Nisa suresi 34. ayette bir erkeğin maddi açıdan karısına baktığı için karısından bir derece üstün olduğu belirtilen cümleyi okuduktan sonra bu çağda çalışma hayatının içinde olan kadınların Kur'an'daki yerini, hukukunu bulmaya çalışacaksın. Ama bulamayacaksın. Ve ardından kadınların çalışmasını istemeyen ve bunun dine, Kur'an'a aykırı olduğunu haykıran onca İslam ülkesine Kur'an'dan verecek bir cevap ayeti olmadığını göreceksin. İşte o Arap ülkelerini cehaletle suçlayacak delilleri kutsal kitabında bulamayacaksın. Bizler de bulamadık çünkü. Okul yıllarından itibaren sana Türklerin geçmişte Talas Savaşı sırasında Araplara yardım ettiğini, daha sonra da kültür ve inanç benzerliği nedeniyle Türklerin kendi rızasıyla Müslümanlığa geçtiği masalını okudular. Şu an senin göreneklerine ve dini inancına benzer bir toplulukla dost olsan, onların dinine geçer misin? Niye Türkler Arapların dinini seçmiş de Araplar bizim dinimizi seçmemiş? Biz Türklerin nasıl Müslüman yapıldığının hikayesini araştırdın mı? Gözü kara ve adetlerine, göreneklerine, dinine aşırı derecede bağlı Türk topluluğundan bahsediyoruz. Bizim tarihsel kökenimize, gelenek ve göreneklerimize ve dinimize ne kadar bağlı olduğumuzu bilmeyen var mı? Özüne, dinine bu kadar bağlı bir grup atamız, Araplara bir savaş sırasında yardım etmiş. Ardından kendi dinini bırakmış ve Arap'ın dinini kabul etmiş. Aklınızı kullanmıyor musunuz? Tarihi nereden okuyup nereden öğreniyorsunuz? İkra, oku, söyle. Onca internet sitesi, video paylaşım sitesi, kulaktan dolma dini bilgilerle ve bebeklikten itibaren inandırılmış bir dini savunma sistemiyle yüz binlerce dindarın yorumlarını yayımlıyor. Bu yorum yazanlarınızın çoğu, dinsiz olan insanlara Kur'an'ı okuyup araştırmalarını söylüyor ve onca sayfalık kitabın ayetlerini cımbızla seçerek bir şeylerin çarpıtıldığını iddia ediyor. O yorumları yazan dindar kardeşlerimiz, siz bize öğütlediğiniz kutsal kitabınızı bizzat kendiniz okudunuz mu? Bütün sayfalarını teker teker akıl süzgecinden geçirdiniz mi? Biz okuduk, hem de kaç defa. İkra, siz de okuyun. Eğitime önem veren ve milli kaynaklarının çoğunu eğitime harcayan ülkelerin vatandaşları, statüsü yüksek işlerde çalışıp, bol para kazanıp, yıllık tatillerinde dünyayı dolaşırken o ülkelerin tuvaletlerini, sokaklarını temizleyip çöp toplamak gibi ayak işlerini yaptırmak için gelişmemiş ülkelerin insanlarını göçmen olarak ülkelerine çağırıyorlar. Ayak işlerini yapan işçilerin çoğu Müslüman.
Adının Allah olduğuna inandırıldığın ilahın, kendisine inanan bu kullarının durumuna ne diyor sence? Geleceği gören bir ilah, bugünleri de hesap edip eğitimin önemiyle ilgili ya da çocukların eğitim almasıyla ilgili tek bir ayet bile göndermeyen ilahının sana gönderdiğini düşündüğün kitabı aklederek okumadın mı hiç? Yoksa herkesin dilinde dolaşan Allah Kur'an'da birçok bilimsel ayet indirmiştir. Nakaratını mı söyleyeceksin? O zaman bugün şöyle bir şey yap. O bilimsel dediğin ayetlerin hepsini bul. Oku bakalım. Ne anlayacaksın? O bilimsel dediğin ayetler bilim dünyasına ne kazandırmış? Bilim adamlarının hangi icadı bulmasını sağlamış? Bir düşün. Ya da o bilimsel dediğin bilgileri İslamiyet'ten binlerce yıl önce hangi kavimler keşfedip kullanmış? Bir de bunu araştır. Ve ardından bana bir Kur'an ayeti göster. Ey iman edenler! İlimde, bilimde yarışın gibi bir ayet yok mu? İnandığınız Allah, takvada yarışın diye ayet göndermiş. Yani bana kulluk ve ibadet konusunda yarışın demeyi hiç unutmamış. Ama benim yarattığım kainatın yasalarını öğrenin, ilminizi, biliminizi geliştirin gibi şu dönem Müslümanları için hayati öneme sahip olacak bir ayeti göndermeyi akıl edememiş. Sizler de bunları hiç akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Kur'an'da kadınlara tecavüz etmeyin, onlarla zorla cinsel ilişkiye girmeyin, çocuklarla cinsel ilişkiye girmeyin gibi uyarılar yoktur dediğimiz zaman hemen kükremeye başlıyorsunuz. Kur'an'ı okumuyorsunuz, dininizi TV'lerden, kendine hoca diyen sahtekarlardan öğreniyorsunuz, açıklamasına sığınıyorsunuz. Peki siz okudunuz mu kutsal kitabınızı? Hadi bize gösterin kadınların, çocukların istismara uğramasını kesinlikle ve açık bir dille yasaklayan ayetleri. Biz cahilsek bulun bu ayetleri de bize öğretin bunları. Ananızı, kızınızı, karınızı sağdan soldan sakınabildiğiniz kadar sakınıyorsunuz. Bu kadar korktuğunuz bir cinsel saldırıyı engellemek için adının Allah olduğuna inandırıldığınız bir ilah bu konuda hangi ayetleri göndermiş bilmiyor musunuz? Zinadan bahsetmiyorum, cinsel saldırıdan bahsediyorum. Hadi bize o ayetleri okuyun da öğretin. Apaçık bir ayet olmalı ama öyle evelemeli, gevelemeli, anlamı farklı yerlere de çekilebilecek bir ayetten bahsetmiyorum. Okuma yazması olmayan birisine okuduğunuzda bile hemen anlamalı. Söyleyecek daha çok şey var aslında. Herhangi bir sosyal ortama girip sohbet etmeye başlıyorsun. Konu dine geliyor ve herkesin ağzında aynı cümleler, aynı nakaratlar. Tıpkı değişmeyen telefon melodisi gibi.
Doğru tercümeyi bulmak lazım. İşte o cahil Araplar var ya, İslam'ı mahveden onlar. Biz dinimizin doğrusunu yaşıyoruz gibi klişeleşmiş sözleri kullanmaktan ileri gitmeyen, ondan sonra da yerinden kalkıp şükür Allah çektikten sonra cebinde taşıdığı Arapça Kur'an'ı hiç anlamını bilmediği Arapça okunuşuyla okuyan bir sürü Müslüman. Kimisi annemiz, kimisi komşumuz, kimisi arkadaş, kimisi de akraba. Kur'an ayetleriyle ilgili bilgisi olmamasına rağmen karşısında birisi ben Allah'a inanmıyorum dese üstüne atlamaya hazır ve kendisini çok bilgili zanneden ateşli Müslüman topluluğu. Bu Müslüman topluluğun inandığı kutsal kitabın ise en önemli ihtiyacı okunmak. Anlaşılır bir şekilde ve hazmedilerek okunmak sadece.